Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdi sizlere sütlü helva tatlısı tarif vereceğim. yüz gram helva, bir buçuk yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket şekerli vanilya, yarım litre sütümüz var. İlk olarak tereyağımızı koyuyoruz tenceremize. Tereyağımızı eriyene kadar karıştıracağız. Tereyağımız gördüğünüz gibi erimeye başladı. Hemen ardından unumuzu ekliyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı unumuzu da ekledikten sonra tereyağıyla birlikte hızlı hızlı şöyle karıştırıyoruz. İyice birbirine özleşecek tereyağı ve un. Ardından yüz gram helvamız vardı. Helvamızı koyuyoruz. Şöyle yavaş yavaş helvamızı parçalaya parçalaya eziyoruz. Gördüğünüz gibi helvamız iyice ezilmeye başladı, erimeye başladı. Sıcak tereyağı ve unumuzla karıştırmaya devam ediyoruz. Ben bu şekilde tencerede eziyorum. İsterseniz siz tencereye koymadan önce de bıçakla kesip küçük parçalar halinde de koyabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bakın gördüğünüz gibi erimeye başladı helvam. Helvama çok az su koy, süt koyuyorum. Yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Bakın iyice erimeye başladı.
Hiç topak kalmayacak şekilde karıştıracaksınız, ezeceksiniz. Şimdi sütümün kalanını da ilave ediyorum. Yarım litre sütümüz vardı. Hepsini ilave ediyorum. Kaynayana kadar yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Balık yemeklerinin yanında çok hafif tatlı olarak ikram edebilirsiniz. Bu etapta şekerimizi de ilave ediyoruz. Ve bir paket şeker vanilyamız vardı. Onu da ilave ediyorum. Ve yine yavaş yavaş karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sütlü tatlım yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra dört beş dakika daha karıştırma işlemine devam edeceksiniz. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Şu anda sıvı olarak gözüküyor ama üç saat buzdolabında kaldıktan sonra katı bir hal alıyor. Sıvı olması sizi yanıltmasın. Evet, sütlü helva tatlımız hazır. Şimdi kaselerimize dolduracağız. Evet, sütlü helva tatlımız hazır. Şimdi yavaş yavaş kaselerimize dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Sonuncu kasemi de dolduruyorum. Gördüğünüz gibi beş kase çıktı. Tabi sizin kaselerinizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişir. dört kase de çıkabilir, altı kase de çıkabilir.
Şimdi sütlü tatlımız hazır. Buzdolabına koyup üç saat dinlendiriyoruz. Helvalı sütlü tatlım hazır. Şu şekilde size kıvamını gösteriyorum. Bakın, üç saat dolapta kaldıktan sonra kıvamı bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.